Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. 14-20 Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta başında 13 Temmuz'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. 1 Ağustos'a kadar Merkür Yengeç Burcu'nda, hafta içerisinde 18 Temmuz'da Venüs, sizin gezegeniniz Venüs de Yengeç Burcu'na geçecek ve 12 Ağustos'a kadar Venüs Yengeç Burcu'nda kalacak. Dolayısıyla 3. eviniz artık gezegenlerin etkileriyle biraz daha canlanıyor sevgili boğalar. Yakın çevre ilişkileriniz artabilir. Komşular, kardeşler, akrabalar, yeğenler, kuzenler, onlarla daha fazla iletişim içerisinde olabilirsiniz. Seyahatler söz konusu olabilir. Misafirler gelebilir, siz ziyarete gidebilirsiniz. Tatil planları artık yapabilirsiniz. Günlük hayatınızın biraz daha hareketlendiği gözleniyor. Dolayısıyla bir süredir ihmal ettiğiniz, belki uzak kaldığınız yakın ilişkilerinizi güçlendirebileceğiniz bir dönemde olacaksınız sevgili boğalar. Bazı anlaşmalar, sözleşmeler içinde, iş toplantıları, görüşmeler içinde yine özellikle bu süreç sizin için verimli olacak. Ve 16 Temmuz'da Jüpiter Aslan Burcu'na geçiyor sevgili boğalar. Evet, artık 12 Ağustos 2015'e kadar Jüpiter Aslan Burcu'nda 4. evinizde olacak. Evinizle ilgili konularda şans sizden yana olacak. Bu süreç içerisinde evinizi güzelleştirebilirsiniz, genişletebilirsiniz. Ev almak, satmak, emlak alımından, satımından gelir elde etmek mümkün. Evinizle ilgili, aileyle ilgili konular sizin için daha verimli olacak. Aileyle ilgili sorunları çözüme kavuşturabilirsiniz. Kendinizi evde daha mutlu hissetmeniz mümkün bu süreç içerisinde. Ebeveynlerinizle de ilgili onların hayatlarında güzel gelişmeler olabilir sevgili boğalar. Evet, ayın pozisyonlarına bakalım. 14 Temmuz'da Ay Kova burcunda. Hafta başında iş, kariyer, sorumluluklar sizin için öncelikli olacak. 15 Temmuz sabah saatlerinde Ay Balığa geçecek. 15 Temmuz, 16 Temmuz biraz daha sosyal konular, eğlenceli konular, arkadaşlar, grup çalışmaları, bazı davetler sizin için gündemde olabilir. 17 Temmuz'da Ay Koç burcuna geçince biraz içe dönük olabilirsiniz. Biraz dinlenmek için ya da geri planda kalmak için enerjiler daha olumlu olacak ya da sağlığınıza özellikle ayın 18'inde ve 19'unda biraz dikkat etmeniz gerekiyor sevgili boğalar. 19 Temmuz'da Ay son dördün fazında olacak. Koç burcunda Mars'la karşıt açıda olacak. Güneş'le kare yapacak. Bu bazı kronik sağlık sorunlarını arttırabilir. Biraz daha stresli, gergin olabilirsiniz. O nedenle sakin kalmak, çok fazla riskli eylemde bulunmamak daha doğru. Yanınızda çalışan kişiler, hizmet aldığınız kişilerle de ilişkilere dikkat etmemiz gerekiyor sevgili boğalar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.